Molotov elinde lan. Aa. Oy, sana bir şey diyeyim mi? İp gibi sprey, ip. Ha, minibüs geliyor. Stop etti. Kırayım mı kafasını? Durdu orada.
Kır.
İndi. Ya Erol. Neredeydi o? Nerede?
Tam olarak şuradaydı.
Aa. Orada var.
Düştü.
Oo. Oğlum sen yine mi düştün?
Hele. Biri sağ biri sol. Önünde. Çok güzel. Bak kamaya bak.
Bağırma lan. Bana bağırma.
Şu an bütün evler dolmuştur ya. Çok iyi.
Pezevenk ne bakıyorsun?
Adam aşağıda ay, geldi geldi, ikinci kat çıkıyor. Dur abi, sakin. Helal, wipe wipe.
Çok güzel kanka. Tekeri aldılar. Dönemiyorum ki. Adam <laughs> hala sıkıyor benim teker. Güzel. Kanka ta aşağı gittim, tekerim yok. Geri çıkıyorum şimdi. Kulübe adam. Oo.
Gösteren. Dışarıdan geliyor.
Adam geldi. Oo, oo, kanka dedeciğim. Dede.
Şey.
<laughs>
İncikler.
Kader gün yüzüne çıksan gözlerin kamaşacak, geri karanlığa kaçacaksın, hayallerinde görüntü yok, bir temassızlık olacak.
Ölsen de kurtulmayacaksın, bir de haksızlık olacak.
Bir gün biz de dersek yenildik, o zamana kadar koşup yorulmayan eğilsin. Şimdi boğazımızdaki halat gerildi. Bu sokak gasp edecek birileri. Yaz bir kenara bütün bunları, ağır uykusundan uyanmayan günü kurtarır.
Geliyorum.
Bir kasvet sonrası ihtiyaçtan fazlasına gözün olmasın.
Çok iyi. Sağ. Boşa gelsin şimdi.
Ananı sikeyim.
Bir tane daha var abi. Benzin yok değil mi?
Yaşa. Girme amına koy.
Lan kördü adamlar. Dur dur dur. Abi körler körler.
Çek amına koy.
Bir tane daha. Uzili. Çok iyi. Çok iyi. AVM'lere açık mı kalıyor? Yok. Hah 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 hah. İki tane kek. Aman. Ağacın dalına mı çarptı? Sen erkeksin lan. Ha kaldırıyor lan.